Evlen diyorlar, bize evlen diyorlar. Evlenmek istedikçe kız vermiyorlar. Evlen diyorlar, bize evlen diyorlar. Evlenmek istedikçe kız vermiyorlar. Paran var mı, pulun var mı hiç sormuyorlar. Oğlum sana, kızım sana günah diyorlar. Tutturmuşlar bize, bize evlen diyorlar. Evlenmek istedikçe kız vermiyorlar.
Ayaz. Nasıl oğlum araba sürmek? Güzel mi?
Paran var mı, pulun var mı hiç sormuyorlar.
Biraz gaza bas.
Oğlum sana, kızım sana günah diyorlar.
Biraz. Çok değil. Kendi şeridine geç.
Tutturmuşlar bize, bize evlen diyorlar.
Baba şu anda
Çöpe dikkat et.
Kız vermiyorlar.
çekmiyorsun.
Ayaz çok dikkatini dağıtmadan, dağıtmadan bir kameraya bak bakayım oğlum. Çok sertsin ya. Çok ciddi bakıyorsun. Biraz gülümse. <laughs> Kıkırdaklar dedi. Şimdi burada gazı ben devralıyorum. Çek ayağını tamamen. Çünkü bir tık daha kalabalık yola çıkacağız. Bir el salla da kapatayım. Sen de. Sen de al bizi bir çek. Abinle stop yapmadan bizi bir çek. Sonra kapatırsın. Kapat.